Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün ağlayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam sordu. Ya Ömer, neden ağlarsın? Ya Resulallah, kapıda bir genç var. Öyle ağlıyor ki ciğerimi yaktı deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Ömer, onu içeri al, bana getir. O genç ağlayarak içeri girdi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam ona sordu. Ey genç, niçin ağlıyorsun? Ya Resulallah, günahlarımın çokluğundan ağlıyorum. Gazaplı cebbar Allah'ın bana gazabından korkuyorum. Efendimiz aleyhissalatu vesselam sordu. Ey genç, Allah'a şirk mi koştun? Hayır deyince tekrar sordu. Haksız yere birini mi öldürdün? Hayır deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah günahları bağışlar. İsterse yedi kat gök, yedi kat yer kadar olsun. İsterse köklü dağlar misali olsun. Bunu dinleyen genç şöyle konuştu. Ya Resulallah, benim günahım yedi kat sema, yedi kat yer ve köklü dağlardan daha büyük. Bundan sonra aralarında şu konuşma oldu. Resulullah sordu, o da cevabını verdi. Günahın kürsüden de büyük mü? Evet, günahım kürsüden de büyük. Peki günahın Allah'ın affından da mı büyük? Şüphesiz Allah en büyüktür. O halde yüce olan Allah günahları bağışlar. Resulullah Efendimiz devam etti. Şimdi günahını bana anlatabilirsin. O genç adam şöyle dedi. Senden utanıyorum ya Resulallah. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Günahını bana anlatabilirsin. Bundan sonra genç şöyle anlatmaya başladı. Ben kefen soyucuyum. Yedi yıldan beri kabirleri açarım. Bir gün ensardan birinin kızı öldü. Gidip kabrini açtım. Kefeni soyup çıkardım. Az gittim, şeytan beni aldattı. Dönüp geldim, onunla nefsimi körelttim. Yanından az ayrıldım, o kız ayağa kalktı, bana şöyle dedi. Ey genç, sana yazıklar olsun. Kıyamet gününün sahibi, deyyan olan Allah'tan utanmıyor musun ki o yarın mahkeme-i ilahisinde haksızlığa uğrayanın hakkını zalimden alacak? Beni bu ölüler arasında çıplak bıraktın. Allah'ın huzurunda kirlettin.
O genç sözünü bitirir bitirmez Resulullah ürperdi. Ayağa kalktı, bir yandan başını sağa sola sallıyordu. Bir yandan da şöyle buyurdu. Ey fasık! Cehenneme öyle layıksın ki derhal buradan çık. O genç çıkıp gitti. Tam kırk gece Allah'a yalvardı. Kırkıncı gece başını semaya kaldırdı, şöyle yalvardı. Ey Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, Adem'in, Havva'nın Allah'ı! Eğer ben bağışlandıysam Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve arkadaşlarına bildir. Bağışlanmadıysam semadan bir ateş gönder, beni yaksın. Ahiret azabından beni kurtar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e geldi, şöyle dedi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, selam sana. Rabbin de sana selam eder. Bunun üzerine Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Selam Allah'adır. Selam Allah'ındır ve selam O'na döner. Bundan sonra Cebrail Resulullah'a Allah'ın emrini bildirdi. Allahu Teala soruyor. Halkı sen mi yarattın, ben mi? Hayır, beni de cümle halkı da Allah yarattı. Onların rızkını sen mi veriyorsun? Hayır, onların da benim de rızkımı Allah veriyor. Onların tevbesini Allah mı kabul buyuracak yoksa sen mi? Hayır, benim tevbemi de onların tevbesini de Allah kabul buyuracak. Allahu Teala emir veriyor. O kulumun tevbesini tam ve halis tevbeden sayacaksın. Ben de onun tevbesini kabul ettim. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o genci çağırdı ve müjdeledi. Allahü Teala tevbeni kabul buyurdu. Akıllı kimsenin bu hadisten ibret alması lazımdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dili ile tevbe edip günaha devam eden, Rabbi ile alay etmiş sayılır. Rabia Adeviye'nin şöyle dediği anlatılır.
İstiğfarımız da ayrı bir istiğfara muhtaçtır. Yani bir kimse dille istiğfar eder ama içten aynı günahı işlemeyi niyetine alırsa, onun tevbesi yalancı kulların tevbesi olur. Şüphesiz böyle bir iş tevbe sayılmaz. Günahı işlememek niyetiyle gönülden istiğfar etmesi lazımdır. Eğer böyle yaparsa Allah onun günahını bağışlar. Çünkü Allahü Teala kullarına şefkatlidir.